Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yeni Kahraman kanalında Driving kanalımızda ikinci bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar, geçen bölüm hatırlıyorsunuz işte bayağı bir şey yapmıştık arkadaşlar. Bayağı bir iyiydi. İşte iki bölüm tamamlamıştık Paris'te. Bugün de 3 ve 4. bölümü ya da bilmiyorum birkaç bölüm yapmaya çalışacağız yine. Evet arkadaşlar, buradan BMW'mizi seçelim. BMW. Arkadaşlar, arabamızı abi araba satın falan almamıştık. Buradan level 3. Level 2'yi biraz kötü yapmıştık. O yüzden bronz kupa almıştık. Evet arkadaşlar, Paris level 3 oynayacağız. Level 3 tamamlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, içten kullanalım isterseniz ilk başta. Şöyle bir kemerimizi takalım. Şöyle. Hop. Şöyle. O değil de biraz oyun sesini açayım ben ya. Bir dakika arkadaşlar. Main menu diyoruz. Arkadaşlar şimdi geldim. Biraz sesini açayım yine ama yapacak bir şey yok. Evet, şöyle bir çıkalım yolumuza. Ne? Solid line crossing ne ya? Evet, şuradan sağ tarafa sinyalimizi verelim. Devam edelim buradan. Evet. Şöyle dümdüz. Ondan sonra sol diyor. Hop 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 hop. Çok gitme. Hop, Allah Allah Allah. Önceki videomuz arkadaşlar 3 like gelmiş. Lütfen biraz daha bu kotayı arttırabilirsek arttıralım. Mükemmel. Aslında görüntülenmemiz 20 görüntülenmeye falan yaklaşmıştı en son baktığımda ya da belki de geçmiştir. Hop dur. Stop. Sol döneceğiz. Evet, stop geldi. Hop, blinker usage. Allah Allah. Sakin araba. Şimdi sağa dönüş yapacağız. Hop, kontrolü. Mükemmel. Ve kırmızı ışık, dur. O neydi ya? Polis bir şey bir şey dedi de duymadık. Arkadaşlar bu arada arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Hop, yeşil yanmış, görmedim. Green light crossing blinker usage. Oy dur dur dur, geç kaldık geç kaldık geç kaldık. Daldım bir an arkadaşlar. Hop, şuradan sola sinyalimizi verelim. Arabamız da bence başlangıç olarak iyi bir araba. Zaten başlangıç arabası. Şuradan devam ediyoruz.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda belki Driving School şey gelebilir. 2017 idi galiba. 2019 muydu? 2017 idi galiba. 2017 gelebilir. O da güzel. Ama ben bunu ilk olarak ilk kanalımızın zaten bu ikinci videosu. Watch out, dikkat et. Evet. Kanalımızın da ilk iki videosu olduğu için ben de Driving Simulator'la başlamak istedim. Bence iyi bir başlangıç oldu. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde belki Roblox gelecek. Roblox gelecek. Zaten isteğinize bağlı. Ne isterseniz o gelecek. Subway Surf, Arena of Valor gelebilir belki. Arena of Valor oynuyorum çünkü video dışı. Da bilmiyorum arkadaşlar, yani sizin isteğinize göre ne isterseniz onu oynayacağız bu kanalda. İsteğe bağlı bir kanal. Bekle. Devam. Ne dersiniz arkadaşlar, biraz basalım mı? Hadi basalım. Ama dur dur. Geçen videoda 45'i geçtiğimiz için ceza yemiştik. Ceza yemek istemiyorum. Şöyle sağ. Hop. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı ve bize yorum yazmayı, paylaşmayı, abone olmayı hiçbirisini unutmayın. Elinizden geldiğince bunları yaparsanız ben de size o kadar fazla video getiririm diyecektim. Evet. Video getiririm bu arada. Allah Allah Allah, dur dur dur. D ne verdik? Blinker. Blinker. Şöyle devam. Dur dur dur, yavaşlayalım. Sola kıralım he. Arkadaşlar bazen yavaşlıyorum bilerek yeşil ışığı beklemek için. Şu an toplam 4 hatamız var. Şuradan. Aa, ileride gördüm haritadan bitireceğimiz yeri. Hop, sola çok güzel bir kırış. Sağ ama daha var galiba ya. Aynen. Devam devam devam. Bir an buradan döneceğiz zannettim. Sağa. Hop. Devam ediyoruz. Aa, buradaymış. Burasıymış. Ve arkadaşlar ilk bölümümüzü bitiriyoruz. Ve arkadaşlar tekrardan geldim.
Arkadaşlar bu da bir sonraki bölüm, hemen geldik. Ne? Hop. Bir dakika ya. Buna park mı etmiş? Onu anlamadım. Dur. Turn on the lights. Dur. Sola sinyalimizi. Allah. Abi bunu hareket ediyor mu, ben onu anlamadım ya. Galiba etmiyor herhalde. Aynen. Aynen bunlar park etmiş de yani yolun ortasına da park edilmez amcalar. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şu an 4. bölümdeyiz arkadaşlar. 4. bölümde bitirip videoyu yavaştan bitiririz. Belki ilerleyen bölümde, yani bir sonraki bölümde arkadaşlar şey yapabilirim sizin için. Hop sol. Araba alabiliriz belki. Ne wrong blinker USH ya. Yaktım arkadaşlar, şahitsiniz. D0 XP'miz var şu an. Tamam abimiz biziz. Tekrardan geldik. Say, bu sefer benim hatam. Tamam, buradan biraz XP kazanırız. Hop, çok az. Göremiyorum ki kırmızı ışığı. Tamam. Haydi bakalım. Geldi. Yeşil ışık, döndük. Şu anda 150 XP'miz var. Daha fazla da yapması iyi olur. İstemiyorum çünkü. Yoksa bronz veya gümüş kupa falan alıyoruz. Az önce hangi kupayı aldık rengini tam göremedim. Unuttum yani gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aslında oyunun grafikleri kabul edelim çok iyi değil. Allah dur, yanlış yola girdik. Geri al. Arkadaşlar yani kabul edelim oyunun grafikleri pek iyi değil. Ama oynanabilirliği var mı? Bence var arkadaşlar. Yani haksızlık etmemeliyiz Roblox yapımcılarına. Ama arkadaşlar yani tabii bir mobil oyun, onu da anladım da. Arkadaşlar az daha mesela şöyle yani o oyunu övmek gibi olmasın ama yani asfalt gibi falan yapamamışlar. Ki arkadaşlar oyun 1 GB yani buna rağmen yani 1 GB, asfalt 3 GB arkadaşlar. Yani 1 GB daha yapıp daha güzel yapsalarmış. Veya ne bileyim anlaşmalı olsaymış. Yani markaların hiçbiri yok. Sadece arabanın görünüşleri yani. Yani grafik açısından bence çok iyi değil arkadaşlar ama eğer böyle oyunları da seviyorsanız o olabilir yani. İşte benim gibi oynayabilirsiniz. Güzel olmaz. Kötü değil o yüzden. Bir şey diyemiyorum. Ama yani çok da iyi değil. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar belki ilerleyen günlerde Bus Simulator Ultimate, Truck Simulator Ultimate oynayabiliriz. Ve arkadaşlar yarın bir videomuz daha gelecek. Belki o videodan sonra birkaç gün video gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü şehir dışına çıkacağız ve şehir dışına çıktığımız yerde de internet olmayacak. Tam tamına çok üzgünüm ama 12 gün kalacağımız için belki video gelmeyebilir. Ama ben size getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizi yeni içerikler 5 oldu ya. Size yeni içerikler getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizi unutmayacağım tabii ki. Burası mıydı? Aa, 6 oldu arkadaşlar, gittik ya. Bronz kupa verdik biz. Şimdi hadi hadi araba hadi. Arkadaşlar bölümümüz şu anda 10 dakikayı geçti diyecektim. Oo, çok kötü vurdu. Hadi hadi abi, niye böyle ya? Evet, sanki bir lag oldu. Kastı gibime geldi. Tam sağdan dönüş. Hop. Sağa dönüş. Ve buradan da sağa dönüş. Şöyle sinyalimizi verelim. Hızlandım ki yeşil ışığa yetişeyim diye. Hop. Şöyle Allah. Yavaş. Arabayı vuracağız. Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa lütfen yazın yorumlara. Unutmuyorum diyeceğim de dur. Geri al abi. Şöyle yapacağız. Hop. Parking reverse ne demek? Bir dakika, şu anda bölümü bitiremeyebiliriz arkadaşlar. Parking reverse'nin ne demek olduğunu bilmiyorum çünkü. Bir dakika. Evet tamam. Hop dur. Tamam oldu. Ve arkadaşlar 4. bölümümüzü bitirdik. Arkadaşlar ana ekrana dönmeyeceğim ve bronz kupa aldık bu arada. Ana ekrana dönmeyeceğim arkadaşlar. Belki bir şeyler görmek istiyorsunuzdur ama arkadaşlar girince tekrar reklam sokacağı için arkadaşlar bir daha uğraşmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.